Herkese merhaba. Bugün Hayde Psikoloji ekibi olarak psikolojinin ne olduğundan ve psikologların gerçekte neler yaptığından bahsedeceğiz. Öncelikle birçoğumuzun bildiği üzere psikoloji, insanı ve onun davranışlarını inceleyen, anlamlandırmaya çalışan bir bilim dalı. Günümüzün popüler görülen mesleklerinden biri olan psikologluk üzerine medyada birçok dizi, film yer almakta ve sayıları da her geçen gün artmakta. Peki psikologluk yalnızca bu sosyal medya kanalları aracılığıyla gördüğümüz koltuk, çocukluğa inme, terapi üçlemesinden mi ibaret? Sokağa çıkıp yoldan geçen herhangi birisini durdursak, psikolog nedir gibi tanımlayıcı bir soru sorsak, alacağımız cevabın içinde muhtemelen bu üçü veya benzerleri yer alır. Peki doğrusu ne? Aslında bütün bu bahsettiklerimiz, medyada gördüğümüz ve toplum olarak kafamızda oluşan psikolog şeması yalnızca psikolojinin alt alanlarından biri olan klinik psikoloji ile ilişkili. Psikoloji alanının klinik psikoloji ile birlikte sosyal psikoloji, gelişim, endüstri psikolojisi, spor psikolojisi, adli psikoloji gibi birçok alt alanı bulunmakta. Klinik psikologlar psikoterapi tekniklerini sıklıkla kullanarak bireysel görüşme ve değerlendirmeler yapabilirken araştırma ve bilimsel çalışmalar da yürütebilmekteler. Bireysel görüşme ve terapilerin amacı sanıldığı gibi tavsiye, öğüt veya akıl vermek veya tabiri yerindeyse sihirli değnek değmiş gibi hayatımızdan bütün olumsuzlukları silip atmak değil. Asıl amaç bireyleri karşılaştıkları sorunlarla başa çıkabilir hale getirmek, duygu, düşünce ve davranışlarının farkında olmalarını sağlayarak doğru müdahalelerle içsel yolculuklarına eşlik etmek. Psikolojinin diğer alt alanlarından biri olan gelişim psikolojisinde uzmanlaşmış kişiler çoğunlukla çocukluk ve ergenlik çağındaki bireylerle çalışırlar. Aslında gelişim psikologları insanın yaşla değişen davranışlarını yaşam boyu konu alır. Aile çocuk merkezleri, kreşler ve anaokullarında bu alanda çalışan psikologları görebiliriz. Adli psikologlar adliyelerde, cezaevlerinde, ıslah evlerinde yetişkin ve çocuklarla görüşmeler yapabilirken endüstri psikologları iş yerlerinin insan kaynakları departmanında personel görüşmeleri ve işe alımlarda etkili olmaktalar. Milli ve profesyonel takımlarda spor psikologlarını görebilirken sosyal psikologları reklam şirketlerinde, eğitim kurumlarında ve çeşitli bakanlıklarda görebiliriz. Fakat sosyal psikologları en çok gördüğümüz alan akademidir. Akademide ön yargı, toplumsal eşitsizlikler, gruplar arası ilişkiler, kişiler arası ilişkiler, göç, kültür gibi konularda çalışmalar yaparlar. Psikolojinin her alt alanında olduğu gibi sosyal psikoloji alanında da yapılan çalışmalar çok kıymetlidir. Bizim de Hayde Psikoloji olarak hedeflediğimiz unsurlardan biri alanımızın ne kadar çeşitli olduğunu göstermek ve her alt alanında insana ve topluma ne kadar faydalı olabileceğini göstermek. Psikolojinin alt alanlarından biraz bahsettiğimize göre alanımızla ilgili en çok karıştırılan konulardan birine dönelim. Psikolog ve psikiyatrist farkı.
Ruh sağlığı alanında çalışan bu iki meslek grubunun aslında temel farkları aldıkları eğitimden geçer. Psikiyatristler altı yıllık temel tıp eğitimini tamamladıktan sonra psikiyatri uzmanlığını alır ve tıp doktoru olarak çalışırlar. Klinik psikologlar dört yıllık temel psikoloji eğitimini tamamladıktan sonra en az iki yıl klinik psikoloji yüksek lisansı yaparlar ve klinik psikolog unvanıyla çalışırlar. Psikiyatristler karşılaştıkları psikolojik sorun ve bozuklukları tıbbi yani ilaçla tedavi ederken klinik psikologlar bireysel görüşme ve terapi tekniklerini kullanarak ilerlerler. Psikoloji alanı ile ilgili bizim vermek istediğimiz kısa bilgiler bunlardı. Sizin de merak ettiğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızın cevapları için YouTube kanalımız dışında blog, Facebook, Twitter, Spotify kanallarımızı da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.